Fotokopi falan yaptır. Alt birimlere, üst birimlere, herkese dağıt. Okusunlar, gülsünler, eğlensinler, he? At şunu at, at. Parlak kapalı.
Attım başkomiserim.
Hmm. Oh be. Ulan şu cadıyı okula yazdırdık ya, vallahi sırtımdan büyük yük kalktı ha. Engin. Evet, hangi şerefsizlerin peşine düşüyoruz?
Kalpazanlar ve yasa dışı bahis çeteleri başkomiserim.
Ha? Şöyle ya. Ulan biraz polislik yapalım ya. Alo. Evet babasıyım. Abu.
Kızınız üçüncü ders teneffüsünde okulu savaş alanına çevirmiş Yavuz Bey.
Bu. Okulu savaş alanına.
Hı hı.
Allah Allah. İki teneffüs vukuat çıkarmadan durabilmiş yani. <laughs> Vallahi bravo. Hayret.
Ben gülüyor muyum Yavuz Bey?
Hayır. Hayır, gülmüyorsunuz müdür hanım. E, tam olarak ne yapmış peki benim bu cadı? Yani kızım?
Sofya'nın ifadesine göre sınıfındaki bazı erkek çocuklar kantindeyken kendisine sarkıntılık etmişler.
He? Sarkıntılık derken?
Laf attılar bana. Yunan güzeli dediler. Fıstık dediler.
Kızınız da bunun üzerine "Şerefsizler, biz yarı Adanalıyık, Allah'ın adamıyık, hepinizin beynini kırarım" şeklinde hakaretler savurup kafa ve yumruk atmak suretiyle üç erkek öğrencimizi dövmüş.
Vallahi mı?
Evet.
Sofya. Müdür hanım doğru mu söylüyor?
Bir de senin gibi ayağımı yere vurup se diye bağırdım ama onu yazmamışlar rapora.
E, vallahi müdür hanım, ben şu anda şoktayım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani şu yer yarılsın, ben içine gireyim, o yara kapansın, bir daha açılmasın. Pardon, ne demişti?
Şerefsizler, biz yarı Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Hepinizin beynini kırarım.
Ya ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Ya nereden öğreniyor bunları? Ne kadar terbiyesiz, yakışıksız laflar bunlar. Yani benim gibi mülayim, zarif, anlayışlı, naif bir adamın kızı böyle olsun. İnanın benim ağzımdan bugüne kadar böyle bir şey hayatta hiç... Siz de şerefsiz! Aynen böyle yaptın değil mi kızım? He? Ama çok ayıp kızım. Çok ayıp. Ben sana böyle mi öğrettim? Böyle mi öğrettim? Yani şu babanı utandırmaya utanmıyor musun burada? Bak. Yani e, neyse. Biz daha fazla vaktinizi almayalım müdür hanım. Ben kendisine bilahare hak ettiği üç, üç, üç cezayı vereceğim.
Vallahi kızınız okulumuzda yeni olduğu için bu defalık affediyorum kendisini. Ama bir daha olursa...
Me- merak etmeyin. Bir daha kesinlikle... E, olmaz yani, ben iki kulağını birden çekeceğim. Sile şerefsiz lan! Ee, neyse. Ee, hoşça kalın. Kız cadı. Koçum benim be. Aferin kız sana. Oh be. Yürü yürü.